Arkadaşlar nasılsınız bakalım, umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle birlikte acil bir şey yapıyorum. Komşu kızıyla sufle yapacağız. Uzun zamandır beklediğiniz bir videodu. Değil mi?
Arkadaşlar Ligma şimdi yumurta olmadığı için evde markete gitti. Şimdi ben de o yüzden malzemeleri hazırlıyorum.
Lan komşu kızım! Telefonuma dokunma demedim mi lan sana?
Ama sen malzemeleri...
<sighs> Favori YouTuber'ınız geri geldi. Komşu kızından alana kadar şu oldu. altmış gram çikolata diyor. Ben biraz da sütlü kullanacağım. Çünkü neden olmasın? Çünkü tamam param yoktu, sütlü aldım. Ee, reklam yapmamaya çalışıyorum çok fazla videolarımda. Çünkü beni çok kullanmak isteyen insanlar oluyor arkadaşlar. Bu da şöyle işte şey işte şey. Ee, tereyağını da alalım arkadaşlar. Komşu kızı yardımcı olmaya çalışıyor ama onun yardımı yani çok da şey değil, anlarsınız ya. O yüzden komşu kızını çok da sevmiyorum açıkçası. Duymasın. Şimdi bunu yapıyoruz. Evet arkadaşlar, e, bunu kapatıyoruz. Sonra da unu ilave edeceğiz. Baksanıza şekilli şukurlu bardak. Bu sefer şey bardağım yok ama Winnie the Pooh bardağımla yapmadım onu. Tüh. Nasıl topaklanmasın arkadaşlar, bunu dikkat edin.
Ayrı bir kapta yumurta ve şekeri karışım beyazlayana kadar çırpın. Şeker tadının ön plana çıkması için tuzu ekleyip çırpın.
Tuzu ek, şimdi mi ekliyorum?
Evet.
Ne kadar?
Bir çimdik diyor.
Şaka. Yeter.
Bakayım.
Yok abi, çimdik olmadı. Ya olmuş mu?
<laughs> Hayır, görmedim. <laughs> Tuz görmedim.
Oldu. Ananı. Oldu şimdi çimdik. Oldu abi.
Hayır olmadı.
Oldu abi, kör müsün?
Bir çimdik değil bu, biraz daha. Çok az.
Tamam ay. Önce şeker. Yarım su bardağı. Arkadaşlar yumurta kırma şey skilllerime hayran kaldınız değil mi arkadaşlar? Gerçeği söyleyeyim.
Arkadaşlar.
Kaydetmemiş ama söyleyeyim ne yaptığımızı. Bir çimdik tuz attık. Benimki biraz çimdik değildi açıkçası. Açıkçası benimki biraz çimdik değildi. Komşu kızı neye gülüyorsun? Senin gülmene şu an izin vermiyorum.
Özür dilerim.
Ee, bir çimdik değildi. Yarım su bardağı, bu yine şekilli şukullu bardakta. Üç tane de yumurta kırma skilllerimi göremediniz. Ama hoştular yani. Bunları şimdi beyaz olana kadar şey yapacağım. Şunları da yapsana, kaçtın! Ee, Gordon Ramsay oldum arkadaşlar.
Niye gülüyorsun lan?
Çok komik.
Bir de sana kötü davrandığımı söylerler komşu kızı. Oysa senin yüzünü hep güldürüyorum.
Hayır, bana asla kötü davranmıyorsun.
Evet. <laughs> Evet.
Evet.
Arkadaşlar çok havalı değil miyim? Şuna bakın.
Bunun daha fazla karışacağını düşünmüyorum.
Olsun, sen karıştırmaya devam. Bence beyaz oldu gibi arkadaşlar, ne dersiniz? Aynen. Aynen. İlkokulda renkleri öğretirken bana öğretmemişler. Evet, Allah akıl dağıtırken ben şemsiye açtım, çok komik. <laughs> Sıj moment. Sıj. Komşu kızı gel şunu karıştır da ben karıştırıyormuşum gibi yapayım birazdan.
Karıştırayım.
Arkadaşlar şimdi dedim ki bu tarif güzel oluyor gibi. Nasıl içine sıçabilirim? <laughs> Ben de bunu koyu buldum. <laughs> O yüzden bir gıdım süt ekleyeceğim arkadaşlar. Bir gıdım. Niye gülüyorsun komşu kızı?
Komik.
Değil. Komşu kızı bugün çok şımardı.
Oğlum tarif.
Dayak atma videomu izleme isteyen arkadaşlar like atsın bu videoyu. Bak oluyor gibi. Kıvamı. Ama abartmaya da gerek yok yani. Şey çok da koyma. Lan!
Dolabı kim açık bıraktı?
Ben, ben, ben çok gururlu bir şekilde.
Aferin. <laughs> Ben.
Çok az bir şey.
Çok gururlusun.
Çok gururluyum.
Dolabı açık, elektriğin içine sıçtım.
Elektriği bu. Leonardo'ya inat. Dünyaya zararlı olmaya çalışıyorum. Leonardo çok e, em, em, neyse Türkçesini söyleyeceğim. Türkçesi de aklıma gelmiyor abi.
Neyi?
Şey çevreci o, heh, çevreci olduğu için ben de dedim em, em,
Çevrem. Environment. Environment.
em, ondan olduğu için ben de onun adına sürekli duşta suyu falan boş harcamaya başladım. <laughs> Sifonu çektiğim zaman üç kere basıyorum falan abi. Leonardo'nun inadına arkadaşlar. Bence siz de eğer güzel olursa bu tarif sonunda, hiç güzel olacağını zannetmiyorum çünkü benim videolarımda bir şey var. Gerçi artık bu kanal sadece benim kanalım değil. Komşu kızı da sayılır.
Yoruldum amına koyayım.
Niye küfrediyorsun piç?
Yoruldum.
Devam et.
Lan.
Piç niye küfrediyorsun? <laughs> Niye küfrediyorsun? Arkadaşlar şimdi ben e, biraz daha süt atmaya karar verdim. E, neden bilmiyorum. Kıvamı hoşuma gitmedi. Böyle daha güzel geliyor. Değil mi ama güzel oldu kıvamı. İlk piştiği zaman daha güzeldi.
Oldu sanırım.
Ha bu arada şey, bu arkadaki ses inşaat sesi, biz yoksa elimizle çırptık yumurtayı. Haberiniz olsun. <laughs> Aa, arkadaşlar benim ellerim hızlı olduğu için bu kadar hızlı yapabildim. Makine falan kullanmadan siz de hızlı yapabiliyorsanız, benim gibi e, hızlıysanız böyle yapabilirsiniz siz de. Makine kullanmak isteyenler makinede kullanabilir yani, sıkıntı değil. Herkesin şeyi o kadar. Şimdi harcımızı komşu kızı ekliyor. Güzel olmamış mı harcın kıvamı?
Güzel olmuş.
Bence.
Hiç biraz kahve telvesine benziyor biraz. O tek sıkıntısı olabilir. Başka bir sıkıntısı olduğunu düşünmüyorum.
Belki.
Var mı lan sıkıntısı?
Yok.
Heh, ben de öyle düşünüyorum.
Pekala.
Bir şey mi demeye ima, ima etmeye falan çalışıyorsun?
Hayır, sadece pekala dedim. Ne?
Ha, tamam pardon.
Sağ ol.
Ben niye pardon diyorum lan?
Evet, niye pardon dedim?
Ha, evet.
Şaşırdım. Pekala. Bunu...
Bütün elini şey yapıyormuş. Happy Tree Friends misali böyle elinde böyle mikser falan böyle elini böyle parçalıyormuş falan. Ben gece yatmadan önce Happy Tree Friends izlemeye başladım. Çok tuhaf rüyalar görüyorum ya.
Cidden mi?
Ha. Komşu kızı yağlıyor arkadaşlar. Ben de burada kafam çıkmazsa elimi yıkayacağım.
Biraz
Kafam çıkardı. Ne diyorsun lan komşu kız, babana şikayet ederim seni.
geliyorum. Sen babamı şikayet etme.
Ya neyse yemekteyken söylerim şimdi, moralini bozmak istemiyorum ya.
Ne?
Yemekteyken bir şey söylemem lazım sana.
Bence şimdi söyle.
Rahatsız olduğumuz bir konu hakkında, komşuluk hakkında falan.
Ha. Bu çok mu oldu?
Bilmiyorum komşu kız, onu da sen bil. Ya resmen kız bana soru soruyor. Bu kanaldaki her şeyi ben yapıyorum. Ona ya. Ya ne yapsam bilmiyorum daha. Kız keyif çatıyor resmen ben çalışma başındayken. Böyle bir şey olamaz ya.
Aa.
Ne?
Gidiyorum.
De beceriksiz. Oysa her işi ben yapıyorum. Böyle bir şey olabilir mi ya?
Wow. Aa, aa.
<laughs> Ah kayıtta mıydık? Ben de o sırada çok uğraştığım sufleleri fırına atıyordum. Hadi. Yakmışız abi. beş saatte bitirmişiz. Ama kaç dakika olduğuna baksana bu arada.
Bayağı oldu.
Arkadaşlar bakar mısınız? Oluyor galiba bu arada. Komşu kız, güzel bir sufle.
Ay.
Olsun, güzel. Devam. Arkadaşlar evet.
Tadı önemli sonuçta.
Şu güzel gözüküyor bu arada. Biraz yanmış.
Hmm.
Ama ben yanık seviyorum bu arada. Seni bilmem ama.
Tamam. Biraz bekleyeceğiz.
Arkadaşlar şimdi pudra şekeri. Oh yeah. Ben çok pudra şekeri seviyorum. Hangisi benim bu?
Evet, o. Evet, onu evet.
Yeterli herhalde. Bu kadar arkadaşlar.
Hem daha fazla koymasan iyi olabilir.
Yok yok bir şey olmaz. Ben böyle seviyorum.
Gel. Dur. Tamam, çok oldu bence.
İşiniz bitti mi?
Ee,
Ben bir su alalım.
İkinciyi deniyoruz. Abi. Kinda, kinda.
Olmuş muydu?
Üçüncüyü deniyoruz.
Eh.
Dört.
Müthişler. Şimdi deneyeceğim. Deniyorum. Bu sefer çatal kaşık kullanıyorum arkadaşlar yemek yerken. Geçen sefer linçlemiştiniz beni Araplar gibi. <gasps> That's kinda racist though. <laughs> I don't know man. That's kinda racist. Neyse arkadaşlar. Deniyorum. Olmuş.
Olmuş mu?
Hmm, sufle gibi olmuş.
Cidden mi?
Hmm.
Cidden.
İçi hafif ıslak. Komşu kızı yaptı.
Aa,
Kenarda değil, ortada mı?
bayağı güzel kek olmuş.
Gerçekten. Bir dene. Hafif ıslak. Tadarsan ama.
Hmm.
Hı, değil mi güzel?
Hı hı.
Madem güzel, sana bir şey söylemem gerekiyor komşu kızı. Ee, geceleri aile, annenin ağlayışlarını falan gerçekten çok fazla duyuyoruz. Rica etsem biraz sessiz olmaya çalışır mısınız? Köpeğim havlıyor, sonra bize kızıyorlar apartman yönetimi falan. Biz çok gerçekten rahatsız oluyoruz. Babana söyle, annen daha nazik davransın.
Söylerim ben. Bundan sonra yapmayız. Özür dileriz köpeğinden de.
Rica ederim. Tamam, bir daha olmasın yeter ki. Da böyle bir video oldu arkadaşlar. Daha ne gibi tarifler olur, video önerileri olur. Hepsini açığız arkadaşlar. Komşu kızı çok eğlendi değil mi?
Evet, çok eğlendim.
Uzun zamandır kek yememiştin değil mi?
Evet.
İşte bir tek günlere gittiğinde falan yiyebiliyordu. Ona da iyi oldu. Komşu kızına da iyi oldu, iyi geldi. Yani video önerilerini açığız arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.